Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü video konumuz e, yorumlara da sıkça yazılan sorunlardan bir tanesi. Penceremi kapatıyorum ya da kapı, hiç fark etmiyor. P V C pencereden bahsedeceğim. Kapatıyorum ama şu şekilde oynuyor. Kanat kısmı, yani şu açılan kısım var ya, biz buna kanat diyoruz. Bu kısım oynuyor ve buralardan soğuk geliyor. Bunun sebebini söyleyeceğim arkadaşlar. Bu, bu arada normal e, açılımdan bahsediyorum. Çift açılım değil, yani üstten devirmeli olan sistem değil. Yani sadece bu şekilde açılanlardan bahsediyorum. E, üstten devirmeli olanlar çift açılım diyoruz biz onlara. Onlarla ilgili de e, eğer unutmasam video içinde ondan da bahsedeceğim kısaca. Şimdi arkadaşlar bunun sebebini söyleyeyim. Ee, sebebi şu şekilde göstereyim. Bakın bu şu kilitlerin olduğu yer var. Mil de diyebilirsiniz. Bakın şöyle yuvarlak oynar bu. Bunu aldınız, kış ayarını aldınız. Contalarınız da iyi. Pencerenizin contaları da gayet güzel diyelim. Kapatıyorum ama yine de soğuk geliyor usta diyorsanız şu şekilde, ya da oynuyor, ses yapıyor, aşırı rüzgarlarda perdeyi oynatıyor gibi sorular çok soruluyor. Arkadaşlar bunun sebebi şu şekilde pencereyi ya da kapıyı açıyorsunuz. Bakın şu karşılıklar var. Biz bunlara zamak diyoruz. Siz e, P V C pencere karşılığı diyebilirsiniz. Bu nalburların bazı kısım, bazılarında satılıyor. Bulamadığınız yerden de pencereci, e, pimapen, e, pimapen işi yapanlardan da bulabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Bunda dikkat etmeniz gereken şeyi e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu örnek veriyorum. Ya resmini çekin. Genelde şurası kırılıyor. Kırıldığı zaman da şu şekilde sen istediğin kadar kitle. Kitlediğin için bu tutmuyor. Tutmadığı zaman bu üstü açılıyor arkadaşlar. Üstü ya da altı neredeyse. Kırılan parça alttaysa altı açılır, üstteyse üstü açılır. Bunu değiştirmeniz gerekiyor. Bunlar döküm olduğu için zamanla çabuk kırılabiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bakın şuradan kırılıyor. Bunun e, resmini çekip de arayabilirsiniz. Genelde güncel şu anki e, pencerelerde genelde on üç diyoruz. Bakın bu üzerindeki on üç aks. Biz aks diyoruz. Siz on üçlük e, karşılıkta diyebilirsiniz. En güzeli resmini çekin ya da söküp götürebiliyorsanız en güzeli, en garantisi o. Bakın şu şekilde takayım. Bu da dokuzluk. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şu şekilde göstereyim. Bakın bu üstteki on üç, bu alttaki dokuz. Yani eski sistemlerde şu şekilde dokuzu kullanılıyor. Bakın bu biraz daha ince.
Bir de şu şekilde var. Şöyle eski. Bakın bu buna olmaz zaten. Bu da farklı bir marka diye bir çıkarttı de öyle o dönemde. Genelde bu üçü zaten piyasada en çok kullanılanlar. Ama e, yüzdeyi vurursak yüzde yetmiş, yüzde seksen şu on üçlük dediğimiz zamak kullanılıyor. Bunlar eski tip arkadaşlar. Bunların resmini çekip arattırabilirsiniz. Ama bana da sorarsanız en garantisi şu şekilde parçayı söküp şu şekilde. Zaten bir tane yıldız tornavida var arkadaşlar. Ben bunu kontrol kalemiyle bile sökebilirsiniz. Söktükten sonra şu şekilde elinize çekip alabilirsiniz. Ya da tornavidayla şu şekilde kastırırsınız. Kastırdığın zaman bu şekilde çıkıyor bunlar. Bakın şu şekilde kanallı. Şuradaki plastik kasa. Bakın bu da kasa. Kasanın olduğu yere şu şekilde zaten ters takamazsınız. Zaten ters taktığın zaman bakın geçen bir yerde gördüm. Müşteri bu şekilde takmış. Bu ters. Bunu yani şu şöyle göstereyim L şeklinde. Şu e, çıkıntı kısmı içeri bakacak arkadaşlar. Şu şekilde. Zaten kilitlemez ters taktığınız zaman. Bu şekilde şöyle bastırdığınız zaman yerine oturuyor bu. Aynı şekilde söktüğünüz yere geri takabilirsiniz. Ayarlarını kontrol edersiniz hazır sökmüşken. Peki ayarları nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Diyelim ki o parçayı söktünüz. Şu şekilde kolu açık moda getiriyorsunuz. Getirdikten sonra niye açık mod diyorum arkadaşlar? Bakın kapalı. Şu an diyelim ki açık. Pencere açık ama kanat açık ama kilitli e, pozisyonda. Bu şekilde işaret alırsan bu şekilde işaret alırsan bu seni yanıltır. Tamam. Çünkü bu şekilde kapatamazsın. Pencereni kapatamazsın. Bu şekilde kapatacağın için işareti yanlış aldığın zaman şu karşılığı da taktığın zaman senin penceren kapanmayacak. Kapatamayacaksın yani. Kapatsan bile kilitlemeyecek. O şekilde ayarlarını kaç tane varsa bu pimlerden e, pencerelerde genelde üç tane dört tanedir. Çok uzunlarda. Kapılarda daha da fazla var. dört beş taneye kadar çıkabiliyor. Şu şekilde göstereyim. Dediğim gibi internet üzerinden bakarsanız, eğer internet üzerinden bulamazsanız, bunda marka önemli mi? Değil arkadaşlar. Bunda marka çok önemli değil. Niye derseniz şöyle söyleyeyim. Şu şu on üçlük aks dediğimiz e, zamak karşılığı, yani kilit karşılığı on markanın onu da bunu kullanıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Sadece tipi farklıdır ama şu kalınlık aynıdır. Bu, bu videom buraya kadardı arkadaşlar. Yani bu konu buraya kadardı. Şimdi ekstra bonus bir bilgi vereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar diyelim ki pencereniz eski. E, zamaklar da bunlar da Ee, sağlam. Ne yapmanız gerekiyor? Pencerenizin her şeyi düzgün ama yine de soğuk geliyor. Yani contalar falan iyi. Kapanmasında herhangi bir sıkıntı yok. Problem yok ama kapatıyorum usta. Buralardan yine de soğuk geliyor diyorsanız arkadaşlar bakın bu bonus bir bilgidir. Onu da söyleyeyim size. Onu ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Muhtemelen değil yüzde yüz, yüzde doksan dokuz diyelim. Biz yine yüzde bir ihtimal verelim. yüzde doksan dokuz üzerindeki e, parça budur. Yani kilit karşılığı incedir. Dokuzluktur yani. Şu şekilde göstereyim. Dokuzluk. Bakın diğeri de dokuz. Bunu söküyorsunuz arkadaşlar. Bunun yerine şu şekilde on üçlük takıyorsunuz. Tamam mı? on üçlüğü taktığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Şu şekilde pencerenizi kapatıyorsunuz. Pencereniz şu şekilde hafif değil. Yani biraz daha zorlanarak kapanacak. Ve kapanırken de şu contaların sesi gelecek. Lastik sesi gelecek yani, öyle söyleyeyim. Hani arabalarda bilirsiniz, direksiyon çevirdiğiniz zaman lastik sesi gelir gacır gucur diye. Heh. Şu şekilde yaptığınız zaman şu şekilde o sesi duyarsınız. Bu da sizler için ekstra bonus bilgi olsun. Ee, onu kapattığınız zaman da şöyle izah edeyim arkadaşlar. Bu tarafta şurada conta yok. Şöyle contası takayım, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın şu şekilde. Diyelim ki contayı değiş, şeyi değiştirdiniz. Ee, şu kilit karşılığını değiştirdiniz. İnceyi söktünüz, kalın taktınız. Bakın şu şekilde. Bakın şu an kapalı. Bakın kilitliyorum şu anda. Bakın conta iyice kapanacak, ezilecek iyice. Gördünüz mü? İyice ezildi. Kasaya yapıştı. Buradan soğuk gelme ihtimali sıfıra indi. Su da gelmez. Peki usta, aşırı havalar, yağmurlu havalarda su geliyor. Bu su nasıl gidecek? Arkadaşlar zaten pencerelerin şu şekilde tahliye delikleri var. Aynı şekilde dışında da var. Ee, içeri giren su illaki giriyor. Giren sular buradan bu şekilde tahliyelerden dışarıya doğru gönderiliyor. Bilginiz olsun. Bu da gene bir bonus bilgi olsun. Bu tarzda videolar atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi on saniye, on beş saniyelik e, reklam, çıkan reklamları izleyin ki bizlere destek olun. Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Zaten e, ekonomi anlamında zaten hepimiz bir sıkıntı içindeyiz ülke olarak. Elimden geldiğince ben sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de bana o şekilde yardımcı olursunuz. Bu videomuz da böyle olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.